elinde saklı bir kudret olduğunu hayal et sadece bir anlığına. Bir tılsım değil, karmaşık bir denklem hiç değil. Yalnızca birkaç yalın sözcük. Onları seslendiğinde birinin sana olan bakışını, sana verdiği karşılığı ve seninle kurduğu bağın derinliğini dönüştürebilecek kelimeler. Emek istemeyen, yapay durmayan, doğal bir biçimde ilerleyen ama yine de cazibe uyandıran, gizli bir paylaşım yaratan ve konuşma sona erdikten uzun süre, sonra bile karşındakinin zihninde yer eden, Sözcükler, hayır. Basit bir kişisel gelişim kitabından, fırlamış büyülü sözlerden ya da er geç, iflas edecek yönlendirici taktiklerden söz etmiyorum. Sana hakiki bir şeyden, psikoloji, iletişim ve insan ilişkileri alanında, senelerce süren araştırmalara dayanan basit kelimelerden bahsediyorum. Zira nihayetinde bütün insanlar derin, evrensel ve kaçınılmaz bir arzuyu paylaşır. Görülme, kıymet görme ve özel hissetme arzusunu. İşin büyüsü ise belirli sözcükleri niyetle, içtenlikle ve masksiz kullanmayı öğrendiğinde, etkinin anında gerçekleşmesidir. Sadece etkileşimin enerjisi değişmez. Gördüğün ilgi ve hatta karşındakinin seni algılama biçimi bile dönüşür. Sanki bu sözcükler karşındakinin zihnine ve kalbine doğrudan geçitler açan görünmez anahtarlar gibidir. Ve o kapılar açıldığında bağ kurmak kaçınılmaz olur. Bugün sana çok sade görünen ama muazzam bir kudrete sahip altı kelimeyi açıklamak istiyorum. Bunları iletişim kurma tarzına dahil edersen, samimiyetle uygularsan, herhangi bir insanın zorlama olmadan, oyunlar oynamadan, maskeler takmadan sana doğru çekilmeye başladığını fark edeceksin. Ve ilerlemeden evvel bir şeyi kavramanı istiyorum. Mesele cümleleri ezberlemek değil. Mesele, sen artık orada olmadığında bile diğer kişinin seni düşünmesini sağlayan bir enerji, bir varoluş geliştirmektir. 1. numara. Anlat bana, gerçek sihir işte burada başlar. İnsanlar hakkında sıkça unuttuğumuz bir hakikat var. Kendimiz hakkında konuşmayı pek severiz. Hatta bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Birisi kişisel bir şey paylaştığında beyni zevk ve motivasyon nörotransmitterleri olan dopamin salgılar. Bunun ne demek olduğunu idrak ediyor musun? Bu şu anlama gelir. Ne vakit biri seninle kendisi hakkında konuşsa yalnızca bilgi paylaşmaz aynı zamanda senin varlığınla bağlantılı olumlu bir deneyim yaşar ve anlat bana ifadesi bu deneyimin kapısını aralayan anahtardır anlat bana dediğinde içten bir ilgi gösterirsin karşındakinin anlatacaklarının senin için mühim olduğunu söylemeden iletirsin ve işte tam o anda bir bağ oluşmaya başlar zira çekim kültür bize tersini inandırsa da nadiren fiziksel olandan başlar hakiki çekim birisi seninle dinlenebileceğini, anlaşılabileceğini ve kabul edilebileceğini hissettiğinde başlar. Anlat bana'nın kuvvetli tarafı yargılamaması, baskı yapmaması ve talep etmemesidir. Doğrudan ve soğuk bir biçimde bugün ne yaptın diye sormakla, yumuşak ve sıcak bir tonda anlat bana günün nasıl geçti demek aynı şey değildir. Bu ayrım nedenli ufak görünse de güveni harekete geçirir. Karşıdaki kişi korkmadan açılabileceğini, sözlerini dikkatle ve özenle karşılamaya hazır birinin olduğunu sezer. Daha iyi zihninde canlandırman için somut bir örnek vereyim. Biriyle akşam yemeğindesin ve bütün gece kendinden, başarılarından, dertlerinden, fikirlerinden bahsetmek yerine bir an durak sayıp gözlerinin içine bakıp şunu soruyorsun. Anlat bana. Bu hafta başına gelen en güzel şey neydi? Bu basit soru anında bir duygusal bağ kurma alanı açar. Ya da sessiz, mesafeli bakışları dalgın birini düşün. Yumuşak bir anlat bana aklından neler geçiyor sorusu, o kişinin içini dökmesi ve sana kimseye göstermediği bir yanını göstermesi için kâfi gelebilir. Ve burada şunu pek net anlamanı istiyorum. İnsanlar mükemmel birini aramıyorlar. Kusursuz bir fizik ya da parlak bir özgeçmiş aramıyorlar. Onlara önemli hissettirecek birini arıyorlar ve anlat bana o duygusal yakınlığın kapısını aralayan altın bir anahtar gibidir. Bu kelimeyi samimiyetle ve gerçek bir merakla bir hile olarak değil, hakiki bir ilgiyle kullandığında, inanılmaz bir şeyi fark etmeye başlarsın. O kişi artık senden uzaklaşmak istemez. Zira gerçek çekim böyle inşa edilir. Birinin onunla kendimi dinlenmiş hissediyorum, onunla kendimi görülmüş hissediyorum, onunla kendimi özel hissediyorum, diye düşünmesini sağlayan o ufak jestlerde 2 numara anlıyorum. Bağ kurma sanatında bu kelime kadar kudretli çok az sözcük vardır ve yine de neredeyse hiç kimse onu doğru biçimde kullanmaz. Çünkü bir insanın paradan, tanınmaktan ve hatta romantik aşktan daha çok arzuladığı şey anlaşılmış hissetmektir. Hissettiklerinin abartılı olmadığı, saçmalık olmadığı, saklanması gereken bir şey olmadığı, bilakis anlamlı olduğu ve onaylanmayı hak ettiği hissi anlıyorum ifadesi duygusal bir köprüdür. Karşındakinin söylediği her şeye katıldığın anlamına gelmez, ne de tıp atıp aynı şeyi düşündüğün anlamına gelir. İlettiği şey daha da derindir. Duygunu tanıyorum. Ne hissettiğini görüyorum ve onu geçerli olarak kabul ediyorum. Ve inan bana, bu her türlü savunmayı yerle bir eder. Farkında olmadan kaç kez yanlış biçimde karşılık verdiğini düşün. Biri, tükendim der ve sen, ben de diye cevaplarsın. Ya da biri işte berbat bir gün geçirdim der ve sen en azından bir işin var diye karşılık verirsin. Orada ne olduğunu fark ediyor musun? Bağ kurmak yerine kapıyı kapatıyorsun. Karşıdaki kişi dinlenmediğini, duygusunun küçümsendiğini hisseder ve o anda nedenli ufak bir detay gibi görünse de ikinizin arasına bir duvar örülür. Şimdi aynı sahneyi ufak bir değişiklikle hayal et. O kişi işte berbat bir gün geçirdim der ve sen hızlı çözümler sunmak ya da ehemmiyetini azaltmak yerine sakinlice ona dersin ki, böyle hissetmeni anlıyorum, senin için çok yorucu olmalı. Sadece bir saniyede gerginlik kaybolur. Zira o kişi tanındığını hisseder ve biri tanındığını hissettiğinde rahatlar, açılır, gardını indirir ve sana güvenmeye başlar. Sana terapide olan bir şeyi anlatayım. İnsanlar çoğu zaman devasa bir sorunla, yıllardır taşıdıkları bir acıyla gelirler ve herhangi bir teknikten, herhangi bir tavsiyeden evvel en çok duymak istedikleri şey dudaklarımdan dökülecek basit bir seni anlıyorum cümlesidir. Sadece bu cümle, süssüz dahi iyileştirici bir tesire sahiptir. Çünkü yalnızlık hissini kırar ve o his dağıldığında kalp yakınlığa açılır. Bir çift örneği düşünelim. Kadın erkeğe, bize hiç vakit ayırmamamız beni rahatsız ediyor der. En yaygın tepki savunmaya geçmektir. Çok çalışıyorum. Anlamıyor musun? Bu cevap duvarlar örer, mesafe yaratır. Ama eğer erkek nefes alır ona bakar ve bunun seni incittiğini anlıyorum. Eskisi gibi paylaşamadığımızı hissetmek sinir bozucu olmalı. Derse ne olur? Atmosfer tamamen değişir. Bir şikayet olan şey bir bağ kurma anına dönüşür. Ve işte çok az kişinin idrak ettiği sır burada. Çekim mükemmel bedenlerden değil, görüldüğünü hisseden kalplerden doğar. Gerçek kimya, Birinin sana takıntılı hale gelmesini sağlayan o kimya, o duygusal içtenlik deneyiminden doğar. Samimiyetle anlıyorum dediğinde sadece cevap vermezsin, diğerinin ruhunu okşarsın. Çık. Numara, teşekkür ederim. Basit, alışıla gelmiş, neredeyse otomatik olarak söylediğimiz bir kelime gibi görünebilir. Markette poşeti aldığımızda ya da biri bize kapıyı açtığında söylediğimiz gibi. Ama bu kelime alışkanlıktan değil de kalpten doğduğunda çekim ve gizli ortaklık yaratmak için en kuvvetli araçlardan birine dönüşür. Minnettarlık bir aynadır. Teşekkür ettiğinde, diğerinin sende değerli, takdiri hak eden, katkı sağlayan biri olarak yansımasını sağlarsın. Ve hepimiz derinden böyle hissetmeyi arzularız. Biri için mühim olmak, başka birinin hayatında bir fark yaratabilmek, bu yüzden içten bir teşekkür asla gözden kaçmaz. Duygusal hafızaya kazınır. Kendi deneyimini düşün. Kaç kez biri için bir şey yaptın? Ufak bir jest, bir iyilik, hatta bir teşvik sözü ve tek aldığın şey sessizlik ya da eh bu senin görevin gibi bir karşılık oldu. Bu boşluk acı verir. Zira çabayı inkar eder ve davrandığın niyeti siler. Şimdi birinin gözlerinin içine bakıp sana teşekkür ederim. Bana eşlik ettiğini hissettirdin dediği son anı hatırla. Hala hatırlıyorsun değil mi? İşte minnettarlığın gücü bu. Bu kelimenin harika yanı sadece diğerini etkilemekle kalmaz, seni de dönüştürür. Teşekkür ettiğinde zihnin eksik olana odaklanmayı bırakır ve zaten sahip olduklarına bakmaya başlar. Titreşimin, enerjin, dünyada var olma şeklin değişir ve bu aydınlık ve genişleyici enerji son derece cazip gelir. Hiç kimse her şeyi eleştiren, her şeyi kanıksayan, her zaman daha fazlasını talep eden birinin yanında olmak istemez. Ama hepimiz kıymet vermeyi bilen, zaten var olan iyiliği tanımanın sevincini yayan birinin yakınında olmak isteriz. Sana basit bir örnek vereyim. Biri sana bir mesaj yazar. Soğuk bir tamam ile cevap verebilirsin ya da bana yazdığın için teşekkür ederim. Günümü aydınlattın diyebilirsin. Tatsız bir konuşma olabilecek şey duygusal bir bağa dönüşür. Karşıdaki kişi sadece yazma görevini yerine getirdiğini değil, aynı zamanda senin üzerinde bir tesiri olduğunu içinde bir şeyleri hareket ettirmeyi başardığını hisseder ve biri senin hayatında olumlu duygular yaratma yeteneğine sahip olduğunu algıladığında yaklaşma arzusu artar. 4. Numara Hayalet Sadece iletişim kurmakla kalmayıp aynı zamanda taşıyan, diğerinin zihninde görünmez bir geçit açıp, onu şimdiki zamandan farklı bir yere götüren kelimeler vardır. Hayal et bu sihirli kelimelerden biridir. Zira biz insanların sahip olduğu en kuvvetli yeteneği, görselleştirme yeteneğini harekete geçirir. Birini hayal etmeye davet ettiğinde, onu senin de dahil olduğun olası bir geleceğe yansıtırsın ve beyni bunu sanki zaten oluyormuş gibi yaşamaya başlar. Bu şiir değil bilim. İnsan beyni gerçekte olanla, görselleştirme yoluyla yarattığı arasında tam olarak ayrım yapmaz. Bu yüzden olimpiyat sporcuları her hareketi hayal ederek antrenman yaparlar. Zira vücut sanki onu gerçekleştiriyormuş gibi tepki verir Şimdi bunu içten bir konuşmada kullanmanın ne anlama geldiğini düşün. Tek bir kelimeyle, birinin seninle henüz gerçekte var olmayan, ama kalpte şimdiden gerçek hissedilen bir duyguyu, bir arzuyu ya da bir suç ortaklığını deneyimlemesini sağlarsın. O restoran güzel demekle, hayal et birlikte gitmek, her yemeği tatmak ve geç saatlere kadar gülmek ne kadar eğlenceli olurdu demek aynı şey değildir. İlk durumda bir bilgi paylaşırsın, ikincisinde bir sahne çizersin, ve sahneler çizdiğinde arzu yaratırsın. Zira çeken şey sadece sahip oldukların değil, aynı zamanda birinin yanında yaşayabileceğin olasılıklardır. Seni romantik bir örneğe götüreyim. Bir kişi seyahat etmek isterdim der. Bu cümle bireysel alanda kalır. Bu kişisel bir arzudur. Ama bunu dönüştürüp hayal et. O eski sokaklarda birlikte yürümek, yeni yemekler denemek, Deliler gibi gülerek fotoğraf çektirmek ne kadar inanılmaz olurdu dersen birdenbire artık kendinden değil gelecekteki bir biz'den bahsedersin ve diğeri o sahneyi sanki zaten oluyormuş gibi sanki seninle daha yaşamadan bir anısı varmış gibi hissetmeye başlar 5 numara bizlerin duyguları ateşleyebilecek tüm kelimeler arasında biz belki de en kudretlilerinden ve aynı zamanda en çok hafife alınanlarından biridir zira çoğu insan ben merkezli konuşur ben istiyorum, ben düşünüyorum, ben ihtiyaç duyuyorum. Diline bir başkasını dahil etmeyi bilen kişi ise bambaşka bir evrenin kapısını aralar. Birliğin, gizli ortaklığın ve aidiyetin evrenini. Biz dediğinde senle beni ayıran çizgiyi silersin ve her ikinizin de bir ekip olarak var olduğu ortak bir alan inşa edersin. Yalnız başına kendinden bahsetmezsin, ne de diğerini hayatının bir izleyicisine indirgersin. Birlikte yaratılan bir bağdan İkiniz olmadan yazılamayacak bir hikayeden bahsedersin ve bu son derece caziptir. Zira insan özünde aidiyet ihtiyacını taşır. Bir düşün. Hepimiz bir düzeyde kendimizden daha büyük bir şeyin parçası olmayı arzularız. Yalnız yürümediğimizi, birinin bize eşlik ettiğini, hayatımızın sadece bir için değil bir ilesi olduğunu hissetmek isteriz. Bir bizin parçası olma hayali, bir ilişkiyi sığınağa dönüştüren ve birinin kalmak istemesini sağlayan şeydir. Sana net bir örnek vereyim. Bugün sahile gitmek istiyorum demek başkadır. Bizimle o sahil ne anlamlar kazanırdı demek bambaşkadır. Diğeri, o kelimeyi duyduğu anda kendini senin yanında o imgenin bir parçası olarak hisseder. 6. Numara, hatırlıyorum. Şimdiki zamanda duyguları uyandıran kelimeler vardır ve zamanda yolculuk yapma yeteneğine sahip olanlar vardır. Hatırlıyorum bu ikinci kategoriye aittir. Zira sadece geçmişte olanı çağrıştırmakla kalmaz, aynı zamanda birinin sende bıraktığı izi kurtarır ve bunu yaparak görünüşte sıradan bir anı sonsuz bir şeye dönüştürür. "Hatırlıyorum" dediğinde aslında ilettiğin şey şudur: Birlikte yaşadığımız şey geçici değildi. İçime kazındı. Hala değeri var. Ve inan bana, birinin kalbinde bir iz bıraktığımızı bilmekten daha karşı konulmaz bir his yoktur. Hepimiz bunu arzularız. Unutulmaz olmayı. Birinin senin çoktan unuttuğun ortak bir anıdan bahsettiğinde nasıl hissettiğini düşün. Birdenbire o sahne, diğeri için önemli olduğunu bilmenin duygusuyla renklenerek güçlü bir şekilde geri döner. Önemsiz bir detay değildi. Hafızada saklanmaya değer bir şeydi ve bu farkındalık anında bağı güçlendirir. Romantik bir örnek. Konuştuğumuz zaman güzeldi demekle ilk konuştuğumuz zamanı hatırlıyorum. Beni nasıl güldürdüğünü ve o anda ne kadar hafif hissettiğimi demek aynı şey değildir. İlk cümlede bir olayı tanımlarsın, ikincisinde bir duyguyu itiraf edersin. Ve bu itiraf sadece anı canlandırmakla kalmaz, onu paylaşılan bir hazineye dönüştürür. Hatırlıyorumun gücü, geçmişle bugünü birleştirmesindedir. Sadece ne olduğundan değil, şimdi neyin önemli olmaya devam ettiğinden bahseder. Sanki seninle paylaştığım şey yok olmadı, içimde canlı kalmaya devam ediyor demek gibidir. Ve bu samimiyet yaratır. Zira diğerini anlamlı birine, hikayende gözden kaçmayan birine dönüştürür. Şimdiye kadar, samimiyetle kullanıldığında çekim uyandıran ve anında suç ortaklığı yaratan altı kelimeyi gezdik. Ama mühim bir şeyi kavramanı istiyorum. Gerçek kudret tek bir kelime değil, onları iletişim kurma biçiminin içinde nasıl bir araya getirdiğindedir. 7. Anahtar niyet, tutarlılık ve ritim bu noktaya geldiğimizde, durup gördüğümüz her şeyi birleştiren deseni gözlemlemek gerekir. Zira belki fark ettin ki anlat bana, anlıyorum, teşekkür ederim, hayal et. biz ve hatırlıyorum görünüşte farklı gibi dursa da aslında aynı çekirdeği paylaşırlar. Hepsi karşıdaki kişi de ait olma, önemli olma ve seninle duygusal olarak bağlı olma hissini uyandırır. Ve burada yedinci anahtar devreye giriyor ki bu yeni bir kelime değil, önceki altı kelimenin aynı yap bozun parçaları gibi çalışmasını sağlayan bir ilkedir. Niyet. Anlat banayı yüz kez tekrarlayabilirsin ama diğerinin ne söylediği gerçekten umrunda değilse, bu fark edilecektir. Anlıyorum diyebilirsin ama bunu aceleyle ya da küçümseyen bir tonda yaparsan, yakınlık değil mesafe yaratacaktır. Cümlelerini teşekkür ederim ile doldurabilirsin ama bunu boş bir formülü okur gibi yaparsan, asla diğerinin kalbinde o yankıyı yaratmaz. Sır her kelimenin arkasına koyduğun niyettedir. Zira kelimeler araçtır evet. Ama onları hareket ettiren motor, onları telaffuz ettiğin duygudur. İnsan doğal bir samimiyet dedektörüdür. Bir süre rol yapabiliriz, jestlerle gizleyebiliriz. Ama derinde tonumuz, bakışımız, hatta sessizliğimiz bile söylediklerimizin kalpten mi geldiğini yoksa sadece yüzeysel bir süs mü olduğunu ortaya çıkarır söylediklerimizin gücü yalnızca eylemlerimizle desteklendiğinde katlanır. Buna tutarlılık diyoruz. Anlat bana diyebilirsin ama karşıdaki kişi sana bir şeyler anlatırken telefonunu kontrol edersen ilgin anında buharlaşır. Anlıyorum diye tekrarlayabilirsin ama ses tonun sabırsızlık içeriyorsa o anlayış bir cepheye dönüşür. Konuşmalarını teşekkürlerle doldurabilirsin ama günlük davranışlarında başkalarını kanıksıyorsan Minnettarlığın boş bir jest olarak algılanır. İnsan tutarsızlıkları tespit etmek üzere programlanmıştır. Bunu her zaman bilinçli olarak yapmaz ama hisseder. Bir şeylerin uyuşmadığını, kelimelerin bir şey söylediğini ama enerjinin başka bir şey ilettiğini hisseder ve o anda açıklayamasa bile güvensizlik ortaya çıkar. Ve inan bana, çekimi güvensizlikten daha fazla söndüren hiçbir şey yoktur. Bu yüzden tutarlılık çok kuvvetlidir. Zira güvenlik yaratır ve güvenlik derinden baştan çıkarıcıdır. Şimdi bir de ritim var. İletişimdeki ritim, sıradan bir sohbeti duygusal bir dansa dönüştüren şeydir. Ne zaman doğru anda dinleyeceğini, ne zaman diğerinin düşünmesine izin verecek bir duraklama yapacağını, ne zaman duygularını ezmeden cevap vereceğini bildiğinde, diğerinin otantik bir bağ olarak algıladığı bir uyum ortaya çıkar. Mesele sadece ne söylediğin değil, ne zaman söylediğindir. Sürekli söz kesen birini düşün. Kelimeleri değerli olabilir ama duraklama eksikliği, endişe, ego hatta diğerinin hissettiklerine karşı ilgisizlik iletir. Öte yandan bekleyen, dinleyen ve sonra sakinlice cevap veren biri bu ahenk, güvenlik, sabır ve saygı iletir ve bu nitelikler karşı konulmazdır. Sessizlik de ritmin bir parçasıdır. Duygusal tutarlılık, diğerinin gardını indirmesini sağlayan o istikrar hissidir. Bu her zaman neşeli veya mükemmel olman gerektiği anlamına gelmez. Kimse değildir. Varlığının güvenilir olduğu, iletişim kurma biçiminin ruh haline veya yorgunluğuna göre kökten değişmediği anlamına gelir ve bu istikrar derinden çekicidir. Zira hepimizin sessizce aradığı bir şeyi sağlar: güvenlik. Bir kişi ilk buluşmada çok çekici olabilir. Güzel sözlerle, yoğun jestlerle, manyetik bir enerjiyle göz kamaştırabilir. Ama ertesi gün ortadan kaybolursa cevapları çelişkili ise, tavrı mantıksız bir şekilde dalgalanıyorsa, uyanan şey arzu değil, belirsizliktir ve sürekli belirsizlik endişe yarattığı için çekimi aşındırır. Öte yandan biri tutarlı davrandığında, bakışının, dinleyişinin veya teşekkür edişinin şansa bağlı olmadığını bildiğinde bir güven bağı doğar ve tüm bunların arkasında, en derinde sahicilik yatar. Sahicilik, üretilmeyen, zorlanmayan, sadece bir kişi gerçekten olduğu kişi olmasına izin verdiğinde yayılan o sessiz manyetizmadır. Ve çoğu zaman kabul edilmeme korkusuyla kendimizi böyle göstermekten korksak da, paradoksal olarak en çok çeken şey budur. Zira ışıkları ve gölgeleriyle, gücü ve kırılganlığıyla kendini tam olarak gösteren birinden daha baştan çıkarıcı bir şey yoktur. Maskelerle dolu bir dünyada yaşıyoruz. Ama maskesiz görünmeye cesaret eden biri ortaya çıktığında ne olur? Unutulmaz olur sahicilik düşündüğün her şeyi filtresiz söylemek ya da diğerini umursamadan hareket etmek anlamına gelmez. Söylediklerinin ve yaptıklarının hissettiklerinle uyumlu olduğu anlamına gelir. Kelimelerinin prova edilmiş bir senaryo değil, iç dünyandan gerçek bir yansıma olduğu anlamına gelir ve iç ile dış dünyanın arasındaki bu tutarlılık güveni yaratan şeydir. Sonunda anlıyoruz ki paylaşılan bu kelimeler ve ilkeler izole teknikler değildir. Bunlar kendinle ve başkalarıyla ilişki kurma şeklini dönüştürmek için bir haritadır. Çekim, aşk, suç ortaklığı havada uçuşan cümlelerle sürdürülmez. Her anı nasıl yaşamayı seçtiğinle sürdürülür. Bu, bir odaya girdiğinde taşıdığın enerji, biri sana bir sırrını açtığında dinleme şeklin, küçücük şeylere teşekkür etme hassasiyetin, yüksek sesle hayal kurmana izin verme doğallığın, bir anıyı hatırlama şefkatin, bütün bunlar toplandığında seninle olmanın deneyimini yaratır ve asıl diğerinde kalan şey bu deneyimdir. Zira kimse sana bir kez söylediğin bir şey için bağlanmaz. Sana bağlanırlar çünkü seninle olmak farklı hissettirir. Çünkü seninle bağ vardır, merak vardır, varlık vardır. Çünkü seninle kelimeler boş değildir. Gerçek duygulara filizlenen tohumlardır. Bu yolculuğun gerçek sonu şudur. Çekimin bir görünüş oyunu olmadığını, en insani olandan, bağ kurma yeteneğinin bir yansıması olduğunu anlamak ve bunu başardığında her kelimeyi özünle yaşamaya cesaret ettiğinde bir sır kalmaz. Doğru insanlar karşı konulmaz bir şekilde sana doğru çekilecektir. Eğer bu düşünceler sana bir şeyler kattıysa, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerini yorumlarda bizimle paylaşmayı unutma. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda bizimle paylaş. Ayrıca, bu tarz içeriklerden daha fazla haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.